Evet arkadaşlar, arabamız Uno. Sıkıntımız vites boşluğu. Vites boşluğu nasıl alınır? Bu şeyimiz. İlk önce vites körüğümüzü şeyi çıkartıyoruz kafadan. Şu şekilde. Şurada cırt cırt var. Bunu çıkartıyoruz. Bunu çıkartmışken boyadık da. Sonra şurada böyle dişi var. Bunu çıkartıyoruz. Şurada vida yeri var. Bir tane nerede var? Şurada yıldız tornavida var. Bir tane de burada var. Şurada. Sonra şu kasayı çıkartacağız. İlk önce şuradaki vidayı çıkarttık. Sonra oradaki vidaları çıkarttık. Sonra bunu bu şekilde çıkartıyoruz. Vites yerimiz şu şekilde. Buradaki şu boşluğu alacağız. Nasıl alacağız? Şimdi soracağız. Şimdi göstereceğim. Evet, 17 anahtarla, lokma anahtarla burayı söküyoruz. Ve söktükten sonra şöyle vidayı söküyoruz. Şöyle vida çıkıyor. Vitesimiz boşa çıkıyor. Şimdi şu araya gerekli malzemeyi koyacağız. Evet, şöyle bir hortum bulduk sanayide. Evet. Araya attığımız hortum. Bu su hortumları sanayide vardır mutlaka, çöplerde. Kesiyoruz. Bir parça kesiyoruz. Kesince şu araya atıyoruz. Ve 17 anahtarla sıkıştırıyoruz. Şöyle bakıyoruz. Evet. Hiçbir oynama yok. Hiçbir oynama yok. Ve şeyimiz çok sağlam oldu. Önceden çok oynuyordu. Şimdi araya atınca vites kolumuz, bakın. Hiçbir, şöyle sallıyorum. Hiçbir sallanma yok. Şöyle. Viteste de gayet güzel oldu. Şu şekilde. Bakın. Önceden çok sallanıyordu. Şimdi hiçbir şekilde sallanmıyor. Evet. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.